Bu dizelerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi vardır? Hüzün bana küskün, gurbetse dargın, yollar yağmurlu, kardelen kırgın. Kırgın olma, dargın olma, küskün olma insana ait özelliklerdir arkadaşlar. Şöyle insana ait özellik. Ama burada gurbetin, hüznün ve kardelenin insan gibi düşünüldü. Yani insana ait özellikler gurbette, kardelene ve hüzne verilmiş. Bu yüzden biz buna kişileştirme diyoruz. Diğer adı teşhis, cevap B. Bu dizelerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi vardır? Bir ok gibi fırlattı bakışlarını, beni benden aldı yar buradan giderken. Bir ok gibi fırlattı. Şimdi gibinin olduğu her yerde hemen hemen arkadaşlar ne vardır? Teşbih vardır. Bakışlarını bir oka benzetti. Biz buna teşbih diyoruz. Yani benzetme, cevabım A şıkkı. Aşağıdaki dizelerin hangisinde teşbih yoktur? Teşbihin diğer adı arkadaşlar benzetmedir. Bakıyoruz hemen. O kiraz dudaklar. Dudaklar kiraza benzetildi. Burada var. Sabah oldu. Ben bu yerden gideyim. Garip bülbül gibi feryat edeyim. Burada garip bülbüle benzetti feryadını. Burada da benzetme var. Yavru şahin gibi kara gözlerim. Kara gözlerini yavru şahine benzetti. Özü şirin sözü şirin bir güzel. Gamzesi ak kaşı yay gibidir. Kaşını yaya benzetti. Niçin ağlamayım, niçin yanmayım, deli gönül bir sevdaya bağlıdır derken burada benzetme yok. Cevabım E. Bu beyitte altı çizili sözle yapılan edebi sanat aşağıdakilerden hangisidir? Oh ey neşe sen kanatlansan bu kadar belki dilber olmazsın diyor arkadaşlar. Oh ey neşe sen kanatlansan. Burada ne vardır arkadaşlar? Tabii ki istiare vardır. Çünkü neşe kanatlanamaz değil mi? Ne kanatlanabilir mesela? İşte kanatlı bir hayvan, kuş olabilir mesela, martı olabilir ama neşe kanatlanamaz. Bu yüzden burada istiare var. Benzeyen verilmiş sadece. Cevabım E şıkkı olur. Aşağıdaki dizelerin hangisinde mecaz-ı mürsel vardır? Mecaz-ı mürselin diğer adı arkadaşlar nedir? Ad aktarmasıdır. Ad aktarması. Şu beyaz köpüklü deniz hayra alamet değil, burada yok. İskele gazinosu derken ışıklarını söndürdü. İskele gazinosu arkadaşlar burada ne vardır? Ad aktarması vardır. Yani mecaz-ı mürsel vardır. Cevabım şöyle Bursa şıkkı olur. Ha başımı taşlara vurmuşum, ha düşmüşüm geceyle sokaklara. Kim bilir ne zaman karşılaşırım. Hem tanıyacağım da şüpheli bir daha. İnsan hiç olmazsa arada bir uğrar, böyle ihtimalci değildin önceleri. Bunları eliyoruz. Cevap B.
Yahya Kemal'e ait bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi görülür? Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Demir almak, gemi ve liman bunlar arkadaşlar birbiriyle uygun sözcüklerdir. Uygunluk, tariz, iğneleme, tevriye iki anlamlık, telmih herkes tarafından bilinen bir olayın anlatılması, tezat, zıtlık, tenasüp, uygunluk demek. Cevabım C. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Ağaçlar sonbaharda hüzünleniyor. Ağaçlar arkadaşlar hüzünlenemez. Hüzünlenmek insana aittir. Ağaç da insan gibi düşünülmüş, yani kişileştirilmiş. Biz buna ne diyoruz? Teşhis diyoruz. Cevabım A. Bu dizelerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi vardır? Gökyüzünde İsa ile Hazreti İsa'yı kastediyor arkadaşlar. Tur Dağı'nda Musa ile Hazreti Musa, elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Herkes tarafından bilinen bir olayı hatırlattı. Biz buna telmih diyoruz. Cevabım B. Aşağıdaki dizelerin hangisinde mecaz-ı mürsel yani ad aktarması vardır? Önce baygın bir iniltiydi yamaçtan duyulan, sonra bir gölge belirmişti kuş uçmaz yoldan. Burada yok. Asya'nı titreterek bağrı yanık toprağını geliyor baktım uzaktan sökülen bir kanı. Burada da yok. Sanki vurmuş da onun bir kara sevda başına, kahramanlar gibi yalnız çıkıyor dağ başına. Canlı bir yüz bana yaklaştı. Yüz arkadaşlar insanın bir neyi parçası. Bunun bütünü nedir tabii ki bu parçaysa, eğer yüz parçaysa insan da bütündür arkadaşlar. Burada parça söylenip bütün kastedilmiş. Bana yüz yaklaşamaz da insan yaklaşır. Muhabbetle dolu kim bu, nereden gelişi, hangi yolun yolcusu bu derken insanı kastediyor buradaki yüzle. Parça bütün ilişkisinden dolayı burada mecaz-ı mürsel yani ad aktarması vardır diyebiliriz. Cevabım Denizli. Bu gelen bir yuvasız kuş gibi pervasız, bu gelen köylü sesinden tanıdığım bir kızdı. Bunu da eliyoruz. Cevap D. Bu açıklamaya göre yukarıdaki dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Bir bahçedeyiz şimdi şehitlerle beraber, bizler gibi ölmüş o yiğitlerle beraber. Yukarıdaki dizelerde bahçe sözüyle cennet kastedilmiştir. Yani cennet bahçeye benzetilmiş ama benzeyen cennet söylenmemiştir. Yani sadece arkadaşlar benzetilen söylenmiştir. Cennet söylenmemiş. Eğer sadece benzetmenin iki unsurundan olan benzetilen varsa orada ne vardır? Açık istiare vardır. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkı olur.
Buna göre altı çizili söz aşağıdakilerden hangisiyle mecaz anlam kazanmıştır? Neyleyim şu dünyanın hazinesin, akıbeti ölüm olduktan geri. İstemem bahçemde bülbüller ötsün, benim gonca gülüm solduktan geri diyor arkadaşlar. Evet, mecaz yoluyla sevgilisi kastedilmiştir değil mi? Bakın. Sevgilisi benzeyendir arkadaşlar. Neye benzetmiş? Gonca güle benzetmiş. Yani burada benzetilen mi verilmiş? Evet, benzetilen verilmiş. Daha doğrusu şöyle, teşbihin iki ögelerinden olan benzeyen ya da benzetilen her ikisinden biri verildiyse, benzeyen verilseydi kapalı istiare, benzetilen verildiği için burada açık istiare vardır ama şıklarda kapalı ya da açık olarak belirtmemiş. Sadece istiare demiş. Cevabım Bursa. Aşağıdaki dizelerin hangisinde istiare vardır? Mezarımı yol üstünde kursunlar, geçerken uğrasın yolu kızların, burada yok. Arkadaşlar istiarede eğer kapalı istiare varsa sadece benzeyen olmalı. Benzeyen varsa kapalı istiare. Eğer kendisine benzetilen varsa benzetilen, orada da ne olacaktır arkadaşlar? Açık istiare olacaktır diyoruz. Evet, saçımı üçe böldüler, bölük bölük de ördüler. Bayram geldi diye oynuyor kızlar, yari düşününce yüreğim sızlar. Ağam sen gideli 7 yıl oldu, diktiğin ağaçlar meyveyle doldu. Evvel o ceylanın yari ben idim. Ceylandan kasıt arkadaşlar sevgilidir. Ama sevgili söylenmemiş, ceylan söylenmiş. Yani sadece benzetilen verilmiş. Benzetilen verildiyse burada ne vardır? Açık istiare vardır. Cevabım E şıkkı olur.